İsa Mesih yeşile bakan gri gözlü. Keskin bakışlı. Ahmet bin Hanbel söylüyor, keskin bakışlı. Yüzü hafif çilli. Altın rengine bakan kestane rengi saçlı, sakalı da aynı renk. Bak, altın rengine bakan kestane rengi saçlı. Sakalı da aynı renk. Saçları taranmış, sanki saçından su damlıyor gibi. Islak görünümlü, yani ona has bir özellik. Ben bir kişide görmüştüm öyle bir saç. Yani çok nadir oluyor İsrail'de. Uzuna yakın orta boylu. Müslim'de. Sahih Müslim'de geniş omuzlu, ince belli. Yüzü duru ve pırıl pırıl parlak yüzlü. Hamamdan çıkmışçasına al çehreli, Buhari'de geçiyor. Yüzü hem ağırbaşlı hem çok canlı. Ağzı burnu kusursuz güzellikte. Alnı düzgün ve çok temiz. Sık ve düzgün sakallı. Küçük ve güzel burunlu. Gözleri ateş gibi parlak. Yüzü kırmızıya çalay beyaz renkte, Teberani'de geçiyor, Kebir'de. Ayakları ve elleri temiz ve parlak. Çok kibar elleri ve ayakları ve parlak. Görünüşü kibar ve hoşnut. Atletik yapılı. Kibar ve uzun parmaklı, mükemmel şekilli elleri var. Çevik ve güçlü. Geniş omuzlu, atletik vücudu, dar belli, ince belli. Ona bakanlar bakmaya doyamazdı diyor rivayette. Dikkatlerini de ondan çevirmek istemezlerdi diyor İsa Mesih için.